Çiftçi borçlu, ürün gübresiz kaldı. Üretici köylüler büyük çıkmaz içinde. Tarım girdileri yüksek olduğunda çiftçi artık ekemiyor ve ektiği ürüne arpa, buğday, tütün, meyve ağaçları ve benzeri gibi şeylere gübre atamıyor. Başta mazot, gübre, tarımsal ilaçlar, hayvan yem, hayvan yemi ve benzeri ürünleri yapılan son zamlarla birlikte tarım ve hayvancılık yapılamaz hale geldi. Ülkemizde yakın döneme kadar tarım ürünlerinde kendi kendine yeten ve aynı zamanda dış ülkelere ihraç yapan bir ülke iken son on yılda kendisine yetmeyen ve tarım ürünlerini ithal eden bir ülke haline gelmiştir. Bu duruma gelmesinin nedeni hükümetlerin uyguladığı yanlış politikalardır. Tarım girdilerinin yüksek tutulduğu bu tarım politikaları sonucu çiftçi ekim yapamadı. Ektiği ekine yetersiz gübre atarak ekim yaptı. Dolardaki yükseliş sebebiyle başta mazot, gübre, elektrik ve tarımsal ilaçlar, hayvan yemleri her geçen gün zamlanarak devam etti. Doların düşmesi fiyatlara yansımadı. Bu nedenle gübresiz ekim yapıldı ve tarlalar büyük bir kısmı boş bırakıldı. Ayrıca dünya kuru kayısısının yüzde seksen beşini üreten bir il olarak kayısı bahçelerinde sonbaharda kullanmaya, kullanmaya zorunlu olan ilaç ve gübreyi atıl, atamadık. Böyle giderse ilkbaharda da atamayacağız. Bu da kayısı üretiminde rekolteyi ve kaliteyi düşüreceği gibi ağaçları da onarımı zor olan hastalıklar yaratacaktır. Gübrede otuz, yüzde otuz indirim tamamen bir göz boyamadır. Mazotun on yedi T L, on yedi T L'ye geçtiği, dünyanın en pahalı mazotunu tüketen ülkenin çiftçileri ve üretici köylüleriyiz. Gübrede yüzde otuz indirimlerde, yüzde otuzun otuz indirimler derde derman olmamıştır. Şöyle ki, geçen yıl yüz elli T L olan üre gübresi yüzde otuz indirimle dört yüz altmış T L'dir. D A P taban gübresi geçen yıl yüzde altmış T L iken yüzde otuz indirimle dört yüz altmış T L'dir. Amonyum sülfat geçen yıl seksen T L iken bu yıl yüzde otuz indirimli hali üç yüz kırk T L'dir. yirmi altı yirmi altı can gübre geçen yıl seksen beş T L iken yüzde otuz indirimli üç yüz on T L'dir. on beş on beş gübre geçen yıl seksen beş T L iken bu yıl yüzde otuz indirimli hali dört yüz altmış T L'dir. Nerede bunun indirimleri? Tarım kredi kooperatiflerinin bu alt taban fiyatlarına bakıldığında bile gübrenin yüzde üç yüz zamlı, zamlı almaktayız. Piyasa satışları ise bu yüzde üç yüz zamma dahil değildir.
yüzde üç yüz zamın üstünde fiyatlar sunmaktadır. Gübre fiyatları indirildi diyerek bize, biz çiftçilerle alay edilmektedir. Sulama suyundaki elektriğin yüzde yüz yirmi altı artmak demek, tarlasını sulamayan üretmekten vazgeçmek demektir. Bir çiftçinin ortalama dört beş ay bir tarlayı suladığı düşünülürse bu zamlar doğrultusunda tarlasını satsa elektriği ve su borçlarını ödeyemeyeceği anlamına gelmektedir. Hayvansal yemlerin altı kilogramlık torbası seksen T L'den iki yüz kırk iki yüz seksen T L fiyatlarına ulaşmıştır. Bu fiyatlar süt ve üreticinin üretime devam etme demek akıl işi değildir. Diğer taraftan üreticiler Tarım Kredi ve Ziraat Bankası'na olan borçları nedeniyle icralık duruma düşmüşlerdir. Traktörlerine, zirai ekipmanlarına icra yoluyla el konulmaktadır. Üretimin yapılması, üreticinin para kazanması, tüketicinin uygun fiyata ürün bulması için tarımın desteklenmesi gerekiyor. Bu da mazot, gübre, ilaç, tohum, elektrik ve benzeri girdilerde başta Ö T V ve K D V'nin kaldırılması gerekiyor. Fiyatların uygun duruma çekilmesi ve tarımın desteklenmesiyle olur. Uygulanan bu tarım politikalarından derhal vazgeçilmeli ve üretici köylü desteklenerek üretime ve tarlasına geri döndürülmelidir. Bunun, bunun gerçekleşmesi için biz Üretici Köylü Sendikası olarak diyoruz ki mazot, gübre, elektrik, tarımsal ilaçlarda Ö T V ve K D V kaldırılmalıdır. Üreticilerin Tarım Kredi ve Ziraat Bankası'na olan tarımsal kredilerinin faizleri silinmeli, ana borçları çiftçinin gelirine göre de yapılandırılmalıdır. Çiftçiye uzun, ucuz mazot verilmeli, tarımsal girdilerde zamlar geri çekilmelidir. Gübrede yüzde otuz indirim denilen kandırmacadan vazgeçilmeli, üretici köylüye ucuz gübre verilmelidir. Sulama elektriğindeki yüzde yüz yirmi altı artıştan vazgeçilmelidir. Dışa bağımlı tarım politikalarından vazgeçilmeli, ithalat yasası değiştirilmeli, stratejik ürünlerle ürünlerdeki gümrük vergileri yükseltilerek koruma altına alınmalıdır. Unutulmamalıdır ki çiftçi yoksa et de yok, emek de yok, buğday da yok, süt de yok, mercimek de yok. Kısaca yaşam için gereken temel ihtiyaçlar yok demektir. Gıdada koşulsuz dışa bağımlılık demektir. Bu vesileyle ülke, ülkenin bütün üreticilerini Tüm Üretici Köylü Sendikası çatısı altında toplanmaya, örgütlü güç, güçle gür bir ses çıkarmaya davet ediyoruz. Tüm Köy Sen Malatya Şubesi.